Meydanın tasarımıyla beraber Mayıs sonu gibi bekliyoruz.
Maltepe daha güzelleşecek yani.
Maltepe Meydan Yayalaştırma ve Tünel Projesi'nde sona yaklaşılıyor. Bağdat Caddesi ve Maltepe Merkez Bölgesi'nde beş yüz elli metrelik tünelle araç trafiği yer altına alınıyor. Bu sayede proje bittiğinde Maltepeliler on sekiz bin metrekarelik bir meydana kavuşacak.
Ben çok güzel olacağına inanıyorum. Neden? Çünkü buralar çiçeklendirilecek, insanlar alışverişini yaptıktan sonra, bankadan çıktıktan sonra oturabileceği, bir kitap okuyabileceği bir alan oluşuyor burada. Uzun bir alan burası.
Bir kilometrelik bir hattımız var projemizde. Bunun beş yüz elli metresi kapalı kesit başkanım. yüz doksan metre bizim kazımız bitti. Tabliyelerimizde yüzde seksen beşteyiz başkanım. Bir hafta içerisinde şu an burada akan trafiği bu tarafa vereceğiz. Bu tarafı beton dökeceğiz İnönü Caddesi'nde.
beş yüz elli metrelik tünelin yaklaşık iki yüz metrelik kısmının kazısı tamamlandı. Tünel bittiğinde araçlar için kesintisiz ulaşım sağlanacak.
Proje başlamadan önce tabii ki çok aşırı trafik vardı. Yayalara daha büyük bir rahatlık verecektir. Biraz da trafiği hızlandıracaktır diye düşünüyorum.
Kontrolsüz bir trafik oluyordu. Bu da insanların geçişlerini engelliyordu. E şimdi daha güzel olur.
Burada atık suyu bin beş yüz metre, içme suyu bin beş yüz metre, doğalgaz bin yedi yüz elli, telekom da bin beş yüz metre olmak üzere altyapı yeniledik. Yağmur suyumuzun da belli bir kısmını yaptık.